22. soruda arkadaşlar bir roman anlatılıyor. Bu romanın kime ait olduğu sorulmuş. Romanın baş kahramanı Hikmet Benol adlı bir şahsiyet arkadaşlar. Bu hayali bir kahraman var. Hüsamettin Tambay, Albay Hüsamettin Tambay diye birisi. Hayali bir kahraman bu. Düşünde yarattığı bir kişi olan Albay'la konuşarak kendini test eden birisi. Konuşmalarıyla düşüncelerini sağlamlaştırmaya çalışıyor. Anlatılan şey bu arkadaşlar. Şurada gördüğünüz üzere. Bu Oğuz Atay'ın Tehlikeli Oyunlar adlı romanı arkadaşlar. Bu roman daha sonradan tiyatrolaştırılacak da. Dolayısıyla sözü edilen yazarımız ve eseri Oğuz Atay ve Tehlikeli Oyunlar romanı. Dolayısıyla cevap şıkkımız Bursa olmalıdır.